Arkandan kötü konuşuyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu hafta sizinle beraber gıybeti işleyeceğiz. Yine Genç Akademi sitesinden takip ettiğimiz konu. Ön soru olarak bir soru sorsam gıybet nedir arkadaşlar? Böyle bir cümleyle özetleyebilecek arkadaşımız var mıdır? Hepimizin bildiği şey aslında, hepimizin duymuş olduğu şey. Var mı arkadaşlar?
Bir kişi hakkında kötü konuşmak.
Kötü konuşmak değil mi?
Onun olmadığı bir yerde.
Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de soruyorlar. Ya Resulallah diyorlar, gıybet nedir? Gıybet için Peygamber Efendimiz kardeşinin hoşlanmayacağı bir şey ile anılmasıdır diyor. Yani bir yerde bulunan birisi başka birisini kötü bir şekilde andığında, o insan onu duyduğunda kendisini kötü hissediyorsa bu nedir? Bu gıybettir. Yine sitemizde biliyorsunuz ayet-i kerimelerle beraber başlıyoruz. Sonrasında inşallah hadis-i şerifler. Devamında gıybet nedir? Bunun biraz açılımını yapacağız. Sonrasında da gıybetin çeşitleri üzerinde duracağız inşallah. Evet. Ey iman edenler, zandan çok sakının. Çünkü zanların bir kısmı günahtır. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Kiminiz kiminizi gıybet etmesin. Hiç sizden biriniz ölmüş kardeşinin cesetini dişlemekten hoşlanır mı? İşte bundan hemen tiksindiniz. Öyleyse Allah'ın azabından korkun da bu çirkin işten kendinizi koruyun. Allah tevvaptır, rahimdir, tövbeleri kabul eder, merhamet ve ihsanı boldur. Hucurat Suresi arkadaşlar 12. ayet-i kerimede geçiyor. Şimdi burada birçok şeyin üzerinde bu ayet-i kerimede duruluyor. Birisi gıybet, diğeri de zan. Aslında ikisi birbirini tamamlıyor. Zanı duymuşsunuzdur. İki çeşit zan vardır. Birisi nedir arkadaşlar? Suizan. Yani kötü zan beslemek. Diğeri nedir? Hüsnü zandır. Suizan arkadaşlar kaynağı belli olmadan insanların varsayım yaparak başkaları hakkında olumsuz düşünmesidir. Yani şu şekilde davrandı, aslında bu bundan dolayı yaptı diye çıkarımda bulunmaktır. Aslında elde bir delil yoktur. Tamamen kendi içerisindeki kuruntusuyla beraber yapmış olduğu şeydir. Hüsnü zan nedir? Güzel ve olumlu düşünmektir. Burada da arkadaşlar günah olan kısmı hangisi oluyor? Tabii ki suizan oluyor. Bu ayet-i kerimede yine çok önemli bir kelime geçiyor arkadaşlar. Hiç içinizden birisi ölü kardeşinizin etini çiğnemekten hoşlanır mı? Yani ne kadar uç boyut değil mi? Yani birisi vefat etmiş, arkadaşımız, kardeşimiz, tanımadığımız bir insan da değil. Fakat gidip onun etini dişlemekle ayet-i kerime bizi tasvir ediyor, ortamı tasvir ediyor. Ne kadar kötü, ne kadar insan tiskindirecek bir durum. Dolayısıyla başkası hakkında gıybet etmek de, bir kardeşin hakkında gıybet etmek de arkadaşlar, onun Allah muhafaza ölü şekilde etini dişlemekle eşdeğer. Hatta ileride de konuda da geçiyor.
Hazreti Ali radıyallahu anh bir kadının kıyafeti üzerine ne kadar uzun giyiyor deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tükür ya Ali diyor. Hazreti Ali tükürüyor ve diyor ki tükürdüğümde et parçasını gördüm diyor. Yani aslında mana aleminde ifade etmiş olduğu şey bu. Dolayısıyla başkası hakkında arkadaşlar konuşmaktan kendimizi ne yapmamız gerekiyor? Alıkoymamız gerekiyor. Tabi burada gıybet çeşitlerini işlerken bir şey çıkıyor karşımıza. Arkadaşların daha doğrusu kendilerine buldukları bir mazeret var. Abi ya ben onun yüzüne karşı da söylüyorum. Yüzüne karşı söylesen de arkasından söylediğinde hoşlanmayacak bir şeyse eğer arkadaşlar yine neye giriyor? Gıybete giriyor. Yine bir mesele var. Abi ben söylüyorum ama doğru şeyleri söylüyorum. Yalan bir şey söylemiyorum. Hatta Peygamber Efendimiz'e bunu soruyorlar. Ya Resulallah, kardeşimizde o şey varsa gıybet olur mu? O şey varsa zaten gıybet olur diyor. Eğer yoksa ne olur arkadaşlar? İftira olur. İftira da daha büyük bir günahtır. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bilmediğin şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz, kalp gibi azaların hepsi de sorguya çekilecektir. Bunun bir ismi var, biliyor musunuz? Ne bu? İşte bunu arkadaşlar yapıldığında, yani insanların ayıplarını araştırma deniyor buna. İnsanların ayıplarını araştırıldığında ne oluyor? Öte tarafta da bütün insanların kullanmış olduğu azalar şahitlik yapıyor. Ya bu aslında her şey için geçerli. Biliyorsunuz öte tarafta azalar konuşacaklar ve diyecekler ki işte benim sahibim benimle beraber şunu yaptı, bunu yaptı. Ve orada arkadaşlar bir de hak iddia etme meselesi var yani. Çünkü Allah Celle Celaluhu Hazretleri bize göz vermiş. Niçin gözü vermiş? Belli şekilde kullanmak için verilmiş. Verilmenin haricinde kullanıldığında hakka girmiş oluyor. Gözümüzün hakkına da girmiş oluyoruz. Elimizin hakkına da girme ihtimalimiz var. Sağlığımızı iyi kullanmazsak sağlığımızla alakalı da vücudumuzun hakkına girmiş oluyoruz. Başka bir ayet-i kerime, Kaf suresi 18. ayet-i kerime. İnsanın ağzından çıkan bir tek söz olmaz ki yanında bu iş için hazırlanmış gözcü melek olmasın. Onun söylediğini ve yaptığını kaydetmiş olmasın. Bu ayet-i kerime neyi gösteriyor? Bir yerde birisi hakkında eğer konuşuyorsanız yarın ileride bu sizin karşınıza çıkacak demektir bu.
Montaj bu.
Yani öte tarafta bu karşımıza çıkacak. Çünkü arkadaşlar ne tarafından kaydediliyor? Sağımızda ve solumuzda melekler vardı. Neydi onların isimleri? Bilenimiz var mı? Kiramen Katibin, evet. Kiramen Katibin melekleri. Sağımızda ve solumuzda iki tane melek var ve sürekli arkadaşlar neyi kaydediyorlar? Yaptıklarımızı kaydediyorlar. Yani bunu neye benzetebiliriz? Kameralara benzetebiliriz değil mi? Kameralar neyi çekiyor? Hem sesimizi çekiyor, hem görüntümüzü çekiyor. Aynı şekilde de onlar arkadaşlar bizim yaptıklarımız, bütün amellerimizi kaydediyor. Tabii kiramen katibinle alakalı antiparantez, sağdaki melek neyi kaydediyordu arkadaşlar? İyilikleri, sevapları kaydediyordu ve anında kaydediyor ve 1'e 10 şeklinde arkadaşlar sevabını yazıyor. Soldaki melek neyi kaydediyor?
Günahları, yapılan kötülükleri hemen anında yazıyor mu? Yazmıyor. Ne zamana kadar bekletiyor? Yatsı namazına kadar bekliyor. Neden? İnsan tevbe ederse diye. Eğer tevbe eder, vazgeçerse diye o zamana kadar yazmıyor. Tevbe ederse yazmıyor. Tevbe etmezse yazıyor. Kaça kaç yazıyor arkadaşlar? Birebir yazıyor. Evet, yani bu da Allah Celle Celaluhu Hazretleri'nin bize olan rahmetinin eseri. Sevaplar 1'e 10 yazılırken günahlar arkadaşlar 1'e 1 şeklinde yazılıyor. Ki daha sonra tevbe edilirse de ne oluyor arkadaşlar? Siliniyor. Allahu Teala kullarına sırf kendi ilmine göre muamele etmeyecek, bilakis adaletin iddia, delil, inkar, şahit, savunma gibi bütün şartlarını yerine getirecektir diyor. Yani biz bir arkadaşımızın hakkında eğer konuşursak öte tarafta karşımıza çıkacak ve diyecekler ki kayıtlar burada. Dolayısıyla biz iki cihanda da eğer mahcup olmak istemiyorsak arkadaşlar ne yapacağız? Gıybetten kendimizi alıkoyacağız. Hadis-i şeriflerden arkadaşlar var. Kovuculuk yapan, ara bozmak için laf taşıyan kişi cennete giremez. Çok büyük bir nokta değil mi? Yani bir insan ara bozmak için bu tip insanlarda maalesef toplumlarda bulunuyor. Ne yapıyor? Birisinden duyduğunu gidip ona taşıyor. Onun ona duyduğunu gidip diğerine taşıyor. Ne yapıyor? Araları bozuyor. Uhuvveti bozuyor. Aradaki insicamı bozuyor. Hatta birisi İmam-ı Şafii Hazretlerine geliyor, diyor ki filan yerde diyor, filan kişi senin hakkında şunları şunları söyledi diyor. İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki sen diyor onunla beraber nerede bulundun, nerede duydun onları? Beni diyor evine yemeğe davet etmişti, orada diyor bulunmuştum diyor. Peki diyor orada ne çeşit yemekler vardı? O sayıyor, şunlar vardı, bunlar vardı, ballandıra ballandıra anlatıyor. Bunun üzerine İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki ey adam diyor, yani o kadar şeyi diyor, o kadar yemeği midene sığdırdın da benim hakkımda söylediklerini mi içine sığdıramadın? Kovuculuk arkadaşlar burada da hadis-i şerifte de anlatıldığı gibi Buhari'de ve Müslim'de geçiyor. Kovuculuk yapan yani laf taşıyan kişi cennete giremez. Bizim için gerçekten çok önemli bir ölçü bu. Ashab-ı kiram efendilerimizden bahsediyor Peygamber Efendimiz. Hiçbir arkadaşım bir başkası hakkında nahoş bir hususu bana arz etmesin. Zira ben sizin aranıza kalbimde size karşı olumsuz hiçbir his taşımadan gönül huzuruyla çıkmayı arzu ediyorum. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Tabi burada ince bir nokta var. Bir arkadaşın bir derdi, sıkıntısı ve çözülmesi gereken bir şey vardır. Bununla alakalı insan gelip o meselede bu meseleyi çözebilecek bir insanla beraber istişare edebilir. Meseleye getirebilir. Bu arkadaşımın böyle bir sıkıntısı, problemi var. Bunu nasıl çözebiliriz? Bu noktada bir problem yok. Ama çözüm makamında olmayan insanların başkaları hakkında bir şeyleri sadece malumat verme noktasında gelip anlatması arkadaşlar ne oluyor?
İşte bu da gıybete giriyor. Allah sizin üç şeyinizden razı olur, üç şeyinizi de kerih yani kötü görür. Sizin sadece ona kulluk etmenizden, kendisine hiçbir şeyi hiçbir şekilde ortak koşmamanızdan ve hep birlikte Allah'ın ipine, dinine sımsıkı sarılıp tefrikaya düşmemenizden memnun olur. Tefrikaya düşmemek ne demek arkadaşlar? Tefrika arkadaşlar ayrılık demek. Dolayısıyla aynı şekilde insanların bir arada bulunması da Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin razı olduğu şeyler arasında geçiyor. Zaten gıybet de beraberinde neyi getiriyor aslında? Tefrikayı beraberinde getiriyor. Güftü gürü, dedikodu yapmanızdan, gereksiz çokça sual sormanızdan ve maddi manevi, dünyevi uhrevi herhangi bir fayda gözetmeksizin şurada burada servet tüketip israf etmenizden de hoşlanmaz. Nelerden arkadaşlar hoşlanmıyormuş? Dedikodu yapılmasından, çokça gereksiz sual sorulmasından ve maddi manevi hiçbir şekilde fayda vermeden arkadaşlar servet harcamaktan. Buna da biz ne diyoruz? İsraf diyoruz. Ama israf sadece maddiyatla alakalı olan bir israf mıdır? Aslında şu anda bizim elimizde çok büyük bir arkadaşlar ne var? Elimizde çok büyük bir değer var. En değerli şey diyebiliriz belki de buna. Sahip olduğumuz şey o da nedir? Zamandır. Daha önceki herhalde yine programlarda konuşulmuştu. Zaman arkadaşlar gidince geri gelmiyor. Dolayısıyla zamanın da hakkını vermek gerekiyor. Hatta bir söz vardı. Çok hoşuma gidiyordu. Kime ait şu anda hatırlamıyorum ama diyor ki dünyadaki bütün altınları, dünyadaki bütün paraları, dünyadaki bütün değerli eşyaları zamanla kazanabilirsiniz. Fakat onların hepsini harcasanız verseniz giden zamanı kazanamazsınız. Dolayısıyla zamanın da hakkını arkadaşlar vermek gerekiyor. Şimdi gıybet nedir? Az önce yine söylemiştik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Ya Resulallah gıybet nedir? Gıybet kardeşinin hoşlanmayacağı bir şey ile anılmasıdır. Peygamber Efendimiz'e yine soruyorlar. Peki ya söylediğimiz şey kardeşinizde varsa? Peygamber Efendimiz de eğer söylediğin şey onda varsa gıybet olur. Şayet söylediğin şey onda yoksa o zaman iftira etmiş olursun diyor Peygamber Efendimiz. Ve yine Cenab-ı Hak Hucurat Suresinde ifade etmiş ve gıybetle ilgili olarak şunu buyurmuştur. Az önce söylediğimiz şey, kiminiz kiminizi gıybet etmesin, hiç sizden biriniz ölmüş kardeşinin cesetini dişlemekten hoşlanır mı? Ve arkadaşlar Risale-i Nur'da Bediüzzaman Hazretleri bununla alakalı arkadaşlar farklı sorular soruyor. Diyor ki birinci soru gıybet edenlerle alakalı. Aklınız yok mu ki bu derece çirkin bir şeyi anlamıyorsunuz?
Düşünme ve idrak etme kabiliyetini yitirdiniz mi ki bu kadar iğrenç bir fiilin vehametini fark edemiyorsunuz? Çünkü ayet-i kerimeler ortada arkadaşlar. Hadis-i şerifler ortada. Bir de toplumun içerisinde bunun karşılığı da ortada. Yani birbiri arasında kardeşlik ve dostluk ilerleyecekken insanların tersine ne oluyor? İftirak çıkıyor. İnsanlar arasında ayrılık tohumları ekilmiş oluyor. Hiç düşünmüyor musunuz ve bunun sonucunu görmüyor musunuz? Burada akla bir soru soruyor Bediüzzaman Hazretleri. 2. Kalbinize ne oldu ki böylesine nefret edilecek bir günaha karşı sevgi besliyorsunuz? Bu derece iğrenç bir şey nasıl sevilir? Yani sürekli bu dedikoduyla beraber birleştirelim bunu. Sürekli dedikodu edip sürekli başkaları hakkında gıybet eden insanlar, gıybeti seven insanlarla alakalı Üstad Hazretleri de soruyor ve diyor ki kalbinize ne oldu ki bu nefret edilecek olan şeyi seviyorsunuz? 3. Topluluk halinde yaşamaktan ve kolektif şuurdan beslenen sosyal hayatınız ve medeniyetiniz böylesine zararlı ve zehirli bir işi nasıl kabul edir, nasıl tepki göstermez? Aynı şekilde toplum olarak diyor bunun karşısında durmanız lazım. Toplum olarak bir yerde eğer gıybet yapılıyorsa bu gıybetin arkadaşlar önüne geçilmesi gerekiyor. 4. İnsani hisleriniz bu kadar alçaldı mı ki bir insanın ölü etini dişlemeyi makul görüyorsunuz? Direkt insanların kendilerinin uydurmuş olduğu bir örnek değil, direkt ayet-i kerimede geçiyor. Hucurat suresinde geçiyor. Ki orada bu örneği veriyor Allah Celle Celaluhu Hazretleri. Neden? İnsanlar kerih görsünler gıybet etmeyi ve bundan uzak dursunlar. 5. İnsanlara karşı taşınması gereken şefkat, incelik gibi duygularınıza ne oldu ki başta din kardeşliği olmak üzere pek çok yönden kardeş gibi olduğunuz bir mazlumun manevi kişiliğini insafsızca dişleyebiliyorsunuz. Divane insanlar gibi kendi uzvunuzu nasıl ısırabiliyorsunuz? Aslında burada neye de atıf var arkadaşlar? Uhuvvet Risalesi'nde de atıf var değil mi? Biz Müslümanlar olarak ve aslında insanlık olarak büyük bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz. Kocaman bir vücut gibiyiz. Elimiz diğer elimize arkadaşlar düşmanlık besleyebilir mi? Bir gözümüz bir gözümüze düşmanlık besleyebilir mi? Ne yapar? Onun yardımına koşar. Biz de Müslümanlar ve insanlar olarak birbirimize hayırlı işlerde yardım etmemiz gerekiyor. Fakat gıybet arkadaşlar ne yapıyor? Bizi birbirimize düşürüyor ve aramızdaki arkadaşlar neyi? Dostluğu, kardeşliği sonlandırıyor. 6. Vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir kardeşinize karşı etini yemek gibi en iğrenç bir işi yapıyorsunuz diyor. Ve arkadaşlar çeşitleri, yani gıybetin çeşitleri. Buraya kadar gıybet nedir? Ayet-i kerimelerde gıybet nasıl geçiyor? Hadis-i şeriflerde gıybet nasıl geçiyor? Bunları konuştuk. Üstad Hazretleri Risale-i Nur'da neden bahsediyor? Yani 6 tane sorusunu onları söyledik. Ve arkadaşlar burada da gıybet çeşitleri var.
Gıybet çeşitleri birinci çeşit olarak arkadaşlar fiziki, yani bedenle hususla alakalı gıybet. Bir insan mesela kısadır. Ya şu adamın boyu çok kısa. Şu adamın boyu çok uzun. Ya da şu kel, saçı dökük, tarama özürlü gibi arkadaşlar şeyler. O duyduğunda eğer hoşuna gitmeyecekse ne oluyor? Gıybet oluyor. İşte burada diyor Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz'e bir gün Hazreti Safiye annemizin boynunun kısalığıyla alakalı söz edince Peygamber Efendimizin ona vermiş olduğu bir cevap var arkadaşlar. Öyle bir laf ettin ki şayet o söz denize karışsaydı onun suyunu bozardı. Meseleyi görebiliyor musunuz yani? Öyle bir söz ettin ki diyor, o denize düşmüş olsaydı denizin suyunu bozardı. Demek ki arkadaşlar konuşmamızla alakalı çok dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten dil kullanmak önemli bir şey. Yani hani söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avlu aşı, bal ile kaymak eder bir söz diyor. Her şey zaten söz ve dille beraber başlıyor. Ve diyor ki İslam alimlerinden İbn Sirin bir gün bir şahıstan bahsederken şu siyah adam tabirini kullanmıştı. Bu ifadeyi kullanmasının hemen akabinde istiğfar etti ve böyle söylemekle ben gıybet etmiş oldum dedi ve hatasını düzeltti. Demek ki insanları tarif ederken de ne yapmak gerekiyor? Dikkat etmemiz gerekiyor. Ahlak ve karakterle alakalı hususlarda. Yani şu adam kötü huyludur. Cebinde akrep vardır. Yanında yöresinde çim yetişmez gibi. Yani onun karakteriyle, huyuyla alakalı şeyler söylendiğinde de arkadaşlar neye giriyor? Yine gıybete giriyor.
Peki abi, arkadaşımızı uyarmak için yapıyorsak bunu?
Onu da arkadaşı toplum içerisinde değil, birebir de anlayabileceği bir şekilde ve kırmadan kendisini ifade etmek gerekiyor. Zaten biz bu müesseseyle alakalı ne diyoruz? İnsanlar birbirlerini uyarmalı. Kardeşler birbirlerini uyarmalı. Buna da ne diyoruz? Hayırhahlık müessesesi diyoruz değil mi? Ama bunu yine üsluba dikkat etmek gerekiyor yani. Hani sert bir şekilde değil, insanların anlayabileceği bir şekilde söylemek gerekiyor. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yine yanında aciz bir adamdan bahsediliyor. Peygamber Efendimiz hemen müdahale ediyor ve diyor ki kardeşinizi gıybet ettiniz. Sahabiler o bizim dediğimiz gibidir deyince Peygamber Efendimiz öyle olmasa o zaman iftira etmiş olurdunuz buyuruyor. Dini konularda gıybet arkadaşlar. Ya bu adam işte namazını doğru dürüst kılmaz. Yani verip veriştirir. Ben 4 rekat kılana kadar adam 12 rekat namaz kılar gibi bu konuları başkasına anlattığınızda da yine arkadaşın hoşuna gitmeyeceğinden dolayı bu da neye giriyor? Bu da gıybete giriyor. Dolayısıyla bu meselelere de dikkat etmek gerekiyor. Ve dünyevi konularda gıybet. Edepsizdir, milletin hakkına riayet etmez, çok konuşur, çok uyur, çok yer, çok gezer ve benzeri. Bunları da bahsedildiğinde arkadaşlar bu da dünyevi işlerle alakalı gıybete giriyor.
Kılık kıyafet konusunda gıybet. Yani çok geniş kıyafetler giyiyor. İşte çok uzun pardüse giyiyor. Veya bilmiyorum aklınıza ne gelirse yani. Şu şekilde giyiyor, bu şekilde giyiyor.
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok.
Bunlardan bahsetmek de arkadaşlar yine gıybete giriyor. Az önce söylediğimiz gibi hani Hazreti Ali radıyallahu anh diyor, tükürdüğünde diyor et parçasını gördüm içerisinde diyor. Evet. Farklı kalıp ifadelerle yapılan hususi gıybetler. Ya görünürde baktığınızda gıybet değil ama arka tarafta baktığınızda gıybet. Yani konuşuyor kardeşim, hani gıybete geçiyor. Biz bu konuyu değiştirelim denildiğinde ben gıybet etmiyorum. Ona da olanı söylüyorum. Onda olanı söylüyorum. Ya da ben zaten bunu onun yüzüne söylerim. Hiç çekinmem. Zaten söyledim. Önemli olan yüzüne söyleyip söylememek değil. Önemli olan arkasından bu meseleyi söylememek. Zaten şöyle bir şey düşünün. Yani bir araba şarampolden aşağı yuvarlanacak bir şekilde gidiyor. Siz de arabanın içerisindesiniz. Ne yaparsınız? Yani adamı vay sen süremedin, şunu yapmadın, bunu yapmadın demezsiniz. Ya adamı uyarırsınız ya sizin müdahale edebileceğiniz bir şeyse müdahale edersiniz. Arka tarafta durup da başkalarıyla beraber meselenin kritiğini yapmazsınız. Bu da bunun gibi bir şey yani. O insanı kurtarmak gerekiyor eğer bir problem varsa, sıkıntı varsa. Başka insanlarla, ilgili olmayan insanlarla görüşmemek gerekiyor. Ve yine arkadaşlar kaş göz işaretleri. Yani birisi geldi hemen kaş göz yapıyor. Bak gördün mü? Geldi işte az önce konuşuyorduk falan. Bir ortama birisi girdiğinde hemen dürtmek gibi yani. Bak az önce konuşuyorduk girdi buraya falan, geldi buraya gibi. Bu arkadaşlar alay, kaş göz işaretleri de yine ne oluyor? Gıybetin içerisine giriyor. Yine taklit alışkanlığı. Yani arkadaşın hoşuna giderse o ayrı. Ama hoşuna gitmeyen bir şekilde arkadaşların taklidi yapılıyorsa eğer, bir sözü söylerken eksik ve yanlış söylüyordur belki. Bu da neye giriyor? Gıybete giriyor. Bunun gibi arkadaşlar en büyük belki gıybet neye arkadaşlar bu zamanda? Şimdi birisiyle beraber biz konuşurken başka bir arkadaş hakkında olumsuz şeyler söylüyorsak bu gıybet oluyor. Girmiş olduğumuz günah da arkadaşlar 2 kişilik ya da 3 kişilik bir günah oluyor. Ama daha büyük gıybetler var arkadaşlar. O da ne? Topyekün bir camia hakkında yapılan gıybet. Yani biz burada duruyoruz mesela. Ne diyelim örnek olarak? Mesela filan kişiler, bir topluluk. Filan kişiler de şöyle şöyle yapıyor. Zaten onlar hep şöyle yaparlar. Dediğinizde arkadaşlar o kadar insanın nesini yapıyorsunuz? Gıybetini yapmış oluyorsunuz ve hepsinin de arkadaşlar nesini alıyorsunuz?
O gıybetin söylenen şeylerin sorumluluğunu alıyorsunuz ve günahlarını aslında üzerinize almış oluyorsunuz. Hakkına girmiş oluyorsunuz. Ve hele de bunu medya gibi birçok insana ulaştırılabilecek, ulaşabilecek, birçok insanın izleyebileceği, dinleyebileceği bir yerde yapılıyorsa o daha da katmerli arkadaşlar gıybet oluyor. Dolayısıyla her yerde, her şeyde arkadaşlar neye dikkat etmemiz gerekiyor? Doğruluğumuza, dürüstlüğümüze ve söylediğimiz sözlerin gıybete, yalana, iftiraya ve benzeri Allah Celle Celaluhu Hazretleri'nin hoşlanmayacağı şeylere bulaşmamasına dikkat etmeliyiz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar, bitirebiliriz.